Times of Türkiye ekranlarından herkese merhaba. İletişim Başkanlığı'nın düzenlediği İstanbul Güvenlik Forumu'ndayız. Efendim, İstanbul Güvenlik Forumu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Çok zamanlaması açısından önemli bir toplantıya, bir zirveye Türkiye ev sahipliği yapıyor. Şu anda dünyada Ukrayna Savaşı başta olmak üzere gerek Orta Doğu'da yaşanan çalkantılar, gerek Pasifik Asya'da yaşanan çalkantılar, gerek Balkanlar'da her an bir endişe hissiyatı güvenlik konusunu dünyanın en önemli meselelerinden biri haline getirmiş durumda. İşte bütün bunları masaya yatıran, Türkiye'nin de küresel güvenlik sorunlarına çözüm kapasitesini ortaya koyan bu toplantı aslında dünya kamuoyuna Türkiye'nin önemini bir kez daha anlattı.
İletişim Başkanlığı tarafından tertiplenen bu toplantıda güvenliğin e, konvansiyonel anlamının dışında kalan alanlarda da yetkililerin burada e, geniş bir platformda müzakere yaptıklarına tanık oluyoruz.
İstanbul Güvenlik Forumu gerçekten e, dünyada güvenlikle alakalı olan ve hepimizi ilgilendiren birçok konuya ev sahipliği yaptı. Birçok uzman konuk geldi, katılımcı sayısı çok yüksekti. O yüzden bu etkileşimi sağlamak ve e, tüm bu sürece çözüm bulabilmek, ortak çözüm bulabilmek, ortak fikirlerle hareket edebilmek için İstanbul Güvenlik Forumu bence çok büyük ve çok önemli bir ev sahipliği e, Türkiye için.
Bugünkü bu toplantıda da başlıklara bakarsanız hep farklı konularının, güvenlik sorunlarının yumuşak ya da sert ele alındığı ve bu bağlamda Türkiye'nin konumunun da katkılarının da olası katkılarının da irdelendiği bir e, formatta bulunuyoruz. Dolayısıyla yabancı e, katılımcılar var, Türk katılımcılar var. O anlamda e, çok önemsiyorum ve zamanlamanın da çok doğru olduğu düşüncesindeyim.
İstanbul Güvenlik Forumu aslında açılış konuşmalarında İletişim Başkanımız Sayın Profesör Doktor Fahrettin Altun'un belirttiği gibi çok kritik bir zamanda gerçekleştiriyor. Ülkemizin Şubat ayında yaşadığı asrın felaketinden sonra aslında dünya bir kere daha bu yeni yüzyılda ve yeni çağda klasik güvenlik sorunlarının ötesinde toplumları, bireylerin güvenli yaşamı ve güven bağlamındaki farklılaşan tüm bu teorik ve uygulama tartışmaları konusunda çok büyük bir e, platform aslında e, İstanbul Güvenlik Forumu ve elbette burada e, sadece güvenliği değil, Türkiye'nin bölgesel ve küresel güvenlik bağlamında da e, hem yerli ve milli savunma sanayiyle hem izlediği dış politikayla kritik rolünden de bahsedeceğiz.
Güvenlik zirvesi benim için gayet heyecan verici başladı. Yani öncelikle lisans seviyesinden gençlerin burada panele katılması, e, alanında uzman insanları dinlemesi mutluluk verici. Benim katıldığım panelde pandemi sonrası süreçten Rusya-Ukrayna krizine ve uluslararası işbirliklerine kadar pek çok konuya değinildi. Gençlerin de bu tarz panellere davet edilmesi, katılması bence çok değerli. O yüzden çok faydalı buldum.
Buraya yurt dışından, Hollanda'dan katılıyorum, Erasmus Üniversitesi'nden.
Bence gençler için çok iyi bir deneyim. Kendim bir lisans öğrencisi olarak benim için muhteşem e, bir deneyim oldu ve bütün gençlere öneririm.
İstanbul Security Forum aslında tüm ülkelerin hani önemsediği güvenlik alanında gerçekten de güzel bir forum olmuş. Hem konuşmacıların e, verdikleri bu konuşma olsun ve diğer katılımcıların bu etkinlik alandaki bu networking olsun, gerçekten çok önemli ve güzel etkinlik olmuş. Kesinlikle herkesin gelip de deneyimlemesi gereken, e, dinlemesi gereken bir etkinlik, tavsiye ederim.